Konuşmacımız Zuhal Mansfield. Zuhal Hanım, size de hoş geldiniz diyorum. Ee, Zuhal Hanım'a tabii e, burada yaptıklarını anlatmaya kalksam planı da kapatmamız gerekebilir. yirmi yedi yıl önce bir iş dünyasında e, yurt dışına e, açılmış Zuhal Hanım. E, ve bu macera Stockholm'dan Afrika'ya, Botswana'ya, oradan telekom sektörü, madencilik, arkasından e, Avustralya'da bir e, uzun yıllar yaşamış. Daha sonra Hong Kong'a geçiyor. Hong Kong'da yine e, yaşıyor. Fakat e, en çok dikkatimi çeken e, noktalardan bir tanesi özellikle e, bu maceraları sırasında, bu yaşam, e, iş yaşamı sırasında aynı zamanda sosyal aktivitelerini, e, toplumla bütünleşik e, çalışmalarını da hiçbir zaman ihmal etmemiş. E, sosyal e, güvenlik, göçmen kadınlar e, konusunda Avustralya'da çalışmış, Hong Kong'a gittiğinde Hong Kong Türk Kültür Forumu'nu kurmuş. Bununla ilgili de e, önemli e, faaliyetleri olmuş. Şu anda Mir Gıda ve T M G Madenciliği'nin Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı sürdürüyor. Aynı zamanda Türkiye Mısır İş Konseyi Başkanı, DEİK Afrika Yönetim e, Kurulu Başkan Yardımcısı, Kagider kurucusu e, ve birçok da e, özellikle iş girişim alanında ödülleri var. Zuhal Hanım'a da tekrar teşekkür ediyorum. Birazdan kendisini dinleyeceğiz.
Her şey değişiyor tabii. Öncelikle günaydınlar. Ee, tabii şu anda saat artık neredeyse öğlenin oldu. Ve konuşmacı da her şeyi söyledi. Bana çok bir şey kalmadı. Ee, ben size küçük bir sunum hazırladım. Aslında benden önceki konuşmacının e, destekçisi bir sunum bu. Daha böyle bir detaylandırılmış, daha görsel, e, daha çok anlaşılır olacaktır. Söylenen her şeyi destekleyen bu sunumla e, ben de kendimce bir şeyler anlatacağım. Türkiye'yi anlatacağım. Neler oluyor, nasıl bir değişim geçirmişiz. Takdir edersiniz ki sadece iklimler değişmiyor, teknoloji değişmiyor. Değişim kendi ekonomisini yaratıyor. Ve kendi e, değişen bu ekonomiler içinde e, hükümetler sistemler kuruyorlar. Ama sistemler yol açıyor. Farkı yaratan, farklı bakan, farklı girişimciler oluyor. Şimdi bizim farkı yaratan bu girişimcilerimiz neler yapmışlar ve neler olmuş bin dokuz yüz seksenden bu yana diyorum. Herhalde buradan başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi dünyanın en hızlı çöken ekonomisi olmuşuz. iki bin dokuz yılı diyor ama bin dokuz yüz seksen yılından süre gelen bir şey bu. Ve eksi burada görünmüyor. Birazcık aşağıda kalmış. Türkiye aşağıda kalmış. Yukarı çıkartabilir miyiz bu sunumu biraz? Eksi yüzde dört nokta yedi küçülme göstermiş Türkiye. Daha sonra yine aşağıda kalmış görünmüyor. Ee, bir büyüme hızını yakalamış. Ne zaman? iki bin on yılında yakalamış bu hızı ve sekiz nokta dokuz oranında yükselme göstermiş. Ve e, baktığımız zaman dünyanın yirmi beşinci ekonomisinden on yedinci ekonomisi haline gelmişiz. Bu rakamların hepsi e, Şeyden, devletten alınmış rakamlardır. O yüzden <laughs> itirazı şimdiden engelleyeyim ben. İki önemli nokta yakalamışız tabii aslında. Burada iki önemli sıkıntımız var. Bir tanesi bin dokuz yüz seksen yılındaki bu rakamların düşüklüğü aslında bizim tarım ülkesi olduğumuzu gösteriyor. iki bin bir yılındaki bu işkence dönemi diyorum ben ona, tarımdan sanayiye geçiş dönemimiz bu. Convert edildiğimiz dönemde çok ciddi sıkıntılar yaşamışız. Ülkede hala döviz sıkıntılarımız var, ihracat sıkıntılarımız var, bankacılığımız oturmamış. Bunların hepsi değişince, işte o sistemler kurulunca yüz on dört milyar dolara çıkartmışız. E, baktığımız zaman e, yine getirisi ne olmuş? Sosyal değişim olmuş. Kentselleşme yaşamaya başlamışız. Ve Türkiye on on beş yıl gibi kısa bir sürede yüzde yetmiş beş kentselleşme yaşamış. Bu iyi mi? Kötü de diyebilirsiniz buna. Köyde insan kalmadı diyebilirsiniz. İyi mi? Evet, bir pazarlamacı olarak iyi de diyebilirsiniz. Neden? Çünkü gittiğiniz her şehirde on milyon, dört milyon, on dört milyon nüfusla sizin pazarınız. Ee, orada daha farklı e, şeyleri yakalayabiliyorsunuz. Buna çok güzel bir örnektir bu ayakkabıcı, iki ayakkabıcı rakip firma iki pazarlamacısını Afrika'ya gönderiyor. Geri geldiğinde birisi diyor ki patron gitmeyelim, kimse ayakkabı giymiyor. Diğeri geliyor diyor ki patron mutlaka gidelim, kimsede ayakkabı yok. Bu işte bardağın boş tarafı dolu tarafından bakmak bu büyük şehirlere, kentselleşmelere. Avrupa bunu e, elli altmış yılda yapmış. yüzde altmış kentselleşmeyi elli altmış yılda yaşamış. Mısır İş Konseyi'nde olduğum için onun için de şunu söyleyebilirim. yüzde elli kentselleşme var. Ve kentler artık büyük pazarlar haline gelmeye başladı. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi işte Türkiye'nin neden çok düşüktü ihracatı, neden üç milyar dolarda takılı kaldık? Sattığımız bunlardı: fındık, üzüm, portakal. Ama bu tarafa döndüğümüz zaman artık endüstrileşme, sanayileşme, sanayi ürünlerini satma konusunda başka ivmeler yakaladık. Tekstilde belki büyük bir firma değiliz, büyük bir üretici değiliz ülke olarak ama çok iyi bir aracı firmayız. Petrokimyada hakeza öyle, otomotiv sektöründe hakeza öyle. Bunlar koşan atlarımız ama aracı olduğumuz firmalar. Asıl üreticiler, biraz sonra anlatacağım size onları. Şimdi Türkiye bin dokuz yüz seksen yılında nerelerdeymiş diye baktığımız zaman resmimiz bu. Çevre ülkelerdeki konumumuz bu. Üretim ve ihracatımızdaki e, tabloda gördüğünüz gibi biz nerelerdeyiz? Ama iki bin on yılına geldiğimiz zaman Türkiye artık çok ciddi bir üretici. Neredeyse Çin gibi üretiyoruz. Sanayileşme, sanayileşme inanılmaz bir hızla devam ediyor. Ee, ve eskiden işte o riskimizin çok yoğun olduğu dönemler, çok risk taşıyor, ülke çok riskli dediğimiz dönemler tek pazara indeksli çalışmamızdan kaynaklanan bir risk.
Sadece Avrupa'ya çalışıyoruz. Sadece Avrupa'ya mal veriyoruz. Hatta geçmişte çok ciddi bir sıkıntı yaşadık. Tek pazara indeksli çalışan deri sektöründe büyük krizler oldu. Çünkü Rusya battı, deri sektörü battı. Şimdi onun farkındayız artık ve riskleri bölmüşüz. MENA bölgesi gittikçe ilerliyor. Hala riskimiz var Avrupa'da. Hele ki Avrupa krize girerken bu risklerin mutlaka dağıtılması, azaltılması gerekiyor. Belki o farklı bölgelere daha çok yüklenmemiz gerekiyor. Yine bunda da sistemler kurulması gerekiyor. Bu sistemler neler? Ülkeler arası serbest ticaret anlaşmalarının yapılması gerekiyor. Çünkü Avrupa ortak pazarından dolayı, Gümrük Birliği Anlaşmamızdan dolayı her ülkeyle serbest ticaret anlaşması yapmamız lazım. Ve yapılması gereken birçok ülke var, yetiştirilmesi gereken birçok iş var diye düşünüyorum ki riski paylaşabilelim. MENA bölgesi ciddi bir bölge. Afrika önümüzdeki yirmi yılda yirmi nokta yedi trilyon dolarlık bir ekonomisi olacak ve orada mutlaka yapılanmamız gerektiğine inanıyorum. Peki bu nasıl olmuş, nasıl dağılmışız diye baktığımız zaman yeni sanayi, işte bu yeni ekonomi değişim süreci içinde yeni sanayi bölgeleri çıkartmış. Eskiden İstanbul, İzmir ve Mersin'den olan bütün üretimler içlere doğru kaymaya başlamış. Ee, sizin söylediğiniz gibi Konya'da, Bursa'da bir takım e, aktiviteler gerçekleşmiş. Bu riski ülke çapında da bölmüş. Aslında bu çok sağlıklı bir büyümeyi gösteriyor. Ve ülke kendi içinde risklerini bölüşmüş. Evet, şimdi belki MENA bölgesinde ya da doğuda olacak bir şeyden dolayı Gaziantep'te risk olabilir ama aynı riski İzmir yaşamıyor artık. Ülkece yaşamıyoruz bu riskleri artık. Bölgesel olarak yaşıyoruz ve bölgelerde kendi içinde böyle bir e, çözüm bulmuşlar ki bu aslında işte dediğim gibi girişimcilerin sistemi doğru kullanmasıyla ve farkı yaratmasıyla ortaya çıkmış. E, baktığınızda MENA bölgesine yüzde altmış ihracatını yaparken Gaziantep Asya'ya yüzde sekizle kalmış. Ki bu e, İstanbul'u daha safe hale getirmiş. İstanbul yatırımcısını ya da e, Kayseri yatırımcısını. Bunlar neler diye bakıyoruz. Ne, hangi konuda e, yatırımlar yapılmış diye baktığımız zaman da hizmet şeyleri zaten belli. E, ve üretimde sanayiler neler olduğu burada görüyorsunuz hepiniz de. İşte gemi üretiminde dünya üçüncüsüyüz, hala öyleyiz. Türkiye'de dört buçuk beş milyon büyükbaş hayvanımız var. Etiyopya'da yirmi iki milyon büyükbaş hayvan var. kırk beş milyon keçi var. Etiyopya mı aç? Ben tekrar düşünün derim. Ve kodlarınızı lütfen değiştirin derim. Çünkü bizim girişimciye, bu ülkenin bizlere ihtiyacı var. Ve aranızda çok kadın olmasından dolayı da ayrıca gurur duydum. Teşekkür ediyorum.